Günaydın. Mişe gel. Şimdi iki tane kargo gelmiş ben uyuyorken ve kapıya bırakmışlar. Dur anneciğim, kesilirsin. Dur. Ee, biz Mişe'yi tıraş ettirdik arkadaşlar. Çünkü çok tüy döküyordu. Ve şu an hafif bir depresyonda zaten. Mişe için de böyle internette gördüğüm bir vitaminler aldık. Ay çok şu an tüylerim kalktı. <laughs> Niye böyle oldu ya? Ee, sokak hayvanları için mama koymuşlar. Bir tane de kitap ayrıcı. Şimdi şöyle omega üç diyor. Ee, bu tam olarak ne bilmiyorum. Ölçü kabı da var içinde. Bu da tüy sağlığını destekleyen bir damlalık. Bunun içine atıyoruz herhalde. Evet, ölçek şişesi diyor. Ambalaj içerisindeki karışımı. Aynen, bakın şurada işaret var. Oraya kadar da su dolduruyormuşuz. Şimdi mamasına mı suyuna mı neye şey yapacağız onu bir sorayım. Bakalım, bir süre kullanmak istiyorum çünkü gerçekten bu yavrucuklar, bu yavrucuklar kim varmış orada? Bu benim. Bu şans. Evde üç kedi var arkadaşlar. Çok zor oluyor. Başımızda Obelix. Oh aşkım. Ama kucağı hiç sevmiyorlar. Uzun bir aradan sonra kendime ilk defa alışveriş yaptım. Bu Kıvırcık Hemşire'yi takip ediyor musunuz bilmiyorum ama onda bir tane tayt gördüm. Ve almak istedim. Bir tık fiyatı yüksek geldi ama inşallah iyi çıkar ve bedeni olur. Anneciğim. Şöyle tight eşofman diye geçiyor zaten. Cepleri falan var. Deneyeceğim bunu birazdan. X large aldım. Olur bu ya. Eğer beğenirsem diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Çünkü evde giymek açısından rahat oluyor. Bir tık şu paçayı sevmiyorum ben. Ama onun için de çok bir sorun etmem yani. Şu marka. Gözükmez, aşağıya linklerim. Ama olur bu.
Aldıklarım bu kadardı. Şimdi bunların soru cevap kısmından nasıl kullanacağımı yazayım. Bakalım. Günaydın. Şu an işten geldim. Yani aslında bir tık uykusuz gibiyim. Ee, yemek sepetinden bir şeyler söyledim de canım nasıl mantarlı omlet istedi size anlatamam. Zaten şu an diyet bir serüvenimiz var. Ee, ne kadar kilo verdim hiç bilmiyorum. on iki sekiz olduğum için de çok tartılmamaya gayret ediyorum. Ama çok yoruldum. Ee, mutfağı leş gibi bıraktım. Yani aslında çekip çekmemeyi çok düşündüm şu an ama çok kötü. Yani o yüzden her anımıza şahit olduğunuz için bu anımıza da şahit olun. Dün akşam makine doluydu. Çok zor geldi. Evde işte arkadaşlarımız geldi, yemek yedik falan. Ondan sonra toplayamadım mutfağı. Serkan da zaten sabah gidiyor işe. Sabah gittiği için o da hemen beni iş geçirip uyumuş. O yüzden mutfak savaş alanı. Onlar da on bir gibi gitti. Ben de on bir buçuk gibi durağa çıkıyorum zaten. O yüzden vakit kalmadı. Vakit kalmadığı için de şu an mutfağı toparlayıp öyle yatacağım. Artık kaçta kalkarım bilmiyorum. Mantar söyledim. Hmm. Canım soğuk kahve istedi. Soğuk kahve sipariş verdim. Normalde aslında evde yapardım ama bu sipariş limitini şey yapmak gerekiyor ya. Bir şey daha söyledim. Çöp poşeti ve streç film söyledim. Onlar gelsin, biz de makinemizi boşaltalım ve günümüz başlasın. Şimdiden size iyi seyirler.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your
Mutfağı toparladım. İlk defa <laughs> ömrü hayatımda böyle bir şey yaşadım. Yani video çekiyordum. Telefon sessizde. Telefon sessizde olduğu için aramışlar ama duymadım. Kapıyı da duymadım. Yani kapıyı da duymadığım için siparişim iptal oldu ve tekrar sipariş verdim. Yoruldum. Masayı düzenledim. Masayı sildim. Gerçekten yani gececiyken <laughs> misafir ağırlamak çok zor oluyor. Gece çalışıyorken özellikle de. Hele ki Serkan da sabah gidecekse daha zor oluyor. En azından hani ben işe gidiyorsam da Serkan topluyordu çünkü. Ama maalesef ki bu hafta böyleyim. Şimdi <clears throat> kahve şey yapmıştım. Onu söyledim zaten. Mantar.
Elim kokuyor. Streç film söyledim, evde bitmişti. Bir de çöp torbası söyledim ama ben bunu yanlış söylemişim, biliyor musunuz? Evet, yanlış söylemişim. Neyse, çöp poşeti işte yani gider. Bu arada aşırı uykum gelmeye başladı artık yavaş yavaş. Şeyin yanında, kahvenin yanında da şans kurabiyesi hediyeydi. Yiyeceğim. Çok acıktım. Size A S M R yapayım mı? Bakın şimdi. Aslında boş bir kurabiye ama nasıl bu kadar lezzetli anlamıyorum.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Pardon, kendime kaçmadım.
One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Normalde benim vlog çekmem için, vlog çekmek için çok anım oluyor. Ama hala da biri geldiğinde vlog çekmeye alışamadım. Yani bu bir tık etkiliyor. O yüzden pek bir şeyi olmuyor. Ee, hala da dışarı çıktığımızda vlog çekerken çok utanıyorum. İstanbul'da mesela çok çekmek istedim. Çünkü çok güzel yerler gezdik. Ee, al- alışveriş merkezine gittik. Hatta şeye girecektik. Hayvanat bahçesi. Oraya girecektik ama e, saatlik ücreti aşırı pahalı gelmişti bize. O yüzden girmedik.
Size şekilli şukulu sunum yapmak isterdim ama sadece omlet yap omlet yaptım. Yani peynir falan istemiyor canım. Gönlüm isterdi ki böyle mantarları kenarlarında dursun falan ama ters çevirirken bir kazazade yaşandı. O yüzden olmadı. Neyse, çok acıktım. Saat dokuz. Ve gerçekten yavaş yavaş uykum gelmeye başladı. Ay Allah yardımcısı olsun. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Büyük bir ihtimal e, bugün iki üç tane kargo gelir. Ne aldım? Züber'den aldım. Fellas'tan granola aldım. Bir de Avonlarım gelir inşallah. Onları da açarız ve vlog bitiririm. Ve e, benden çekmemi istediğiniz içerik varsa hani şu konuda şey olur tarzında. Öyle bir tık sanki daha iyi olacakmış gibi geliyor. Çünkü ben böyle sürekli evdeyim. Yani çok gezmiyorum. Hani gezsem de telefon alıp çekmek aklıma gelmiyor. O yüzden zaten bir tık böyle oluyor. E sürekli de ev vlog atmak istemiyorum. Öyle yani. Selam. Suyumuz kaynamış. Çay demleyeceğim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra bir videoyu kapatacağım inşallah. Ee, yargı var. Aşırı heyecanlıyım. Aşırı duygusal bir bölüm. İnşallah izlerken ağlamam. Ee, çarşıya çıktık. İç çamaşır falan almam gerekiyordu. Şöyle bir tane e, pişirme değil, yağlı kağıt da değil. Ne bu, sunum kağıdı. Trendyol'da baktığımda daha pahalıydı. doksan ile seksen arası falandı. Burada elli T L'ydi. O yüzden bir tane bundan aldım. Bir de ben böyle seviyorum. Müftin kabıma bakın. <laughs> Şöyle on ikili müftin kabı aldım. Bende altılı vardı. Böyle tek tek yapmak hoşuma gidiyor bazen. Tabii şu an diyette olduğum için yapmayacağız ama olsun. Sonra şu üçlü, bunu illa herkes de görmüşsünüzdür. Ondan aldım. Banyoyu şey yapacağım reklam arasında. Bir de bu bizim duşakabinde gösteririm size. Silikon vardı altında. Eski e, duşakabini çıkarttığımız için, yeni yaptırdığımız için silikonunu ben temizleyememiştim. Bu Rossmann'ın çelikli şeyi var ya, onunla denedim ama olmadı. Jel şeyini kırdı. Yerini kırdı. O yüzden bir tane şundan aldım. Spatula diyor. Kazıyıcı geri çekme falan filan diyor. Bakalım deneyeceğim. Annem o sıra <clears throat> şey aldı. Ne bu? Tırnak aldı. Ben de iki tane pijama aldım. Çok hoşuma gitti yani. Umuyorum. Şöyle.
Ay, rengine bayıldım. Yeşil yeşil, oh mis. Bunları hemen bir on beş dakikaya atıp kurulanmalı. Kurutmaya atmalı. Ay, çok beğendim ya. Çok içime sindi alırken de. Rengine falan çok vuruldum. iki yüz T L'ydi. O yüzden iki takım aldım. Bir tanesini uzun aldım. Bir tanesini de şortlu aldım. Şöyle. Bu da iki yüz T L'ydi. Lovelisa. Buna bir internetten bakayım. Belki internette daha uygundur. Bilmiyorum fiyatlarını. Bir de çok merak ettiğim, yani ben aşırı kullanıyorum. Evde hatta stokludur. Ne zaman indirimde görsem muhakkak alırım. Şu Bingo'nunkini hiç kullanmadım. Ama çok övüyorlardı. Bunlardan dört tane aldım. Yani iki bundan aldım. iki de lavantalıdan aldım. Lavantalıyı çok merak ediyorum. Efsane kokuyor biliyor musunuz? Yani bence bir dakika. Ah, pardon. Çok yoğun bir şekilde kokuyor. Ama çok bir lavanta kokmadı ya. Şu an kokuyor. Arap sabunu daha yoğun kokuyor. Evet, şu an koktu. Açınca daha çok koktu. Yani bence pratik, yani aşırı pratik. Ben şey yapıyorum. E, klozeti sabahları bu iç kısımlarını falan kapağını silmek için iyi oluyor. O şekilde sürekli kullanıyorum zaten. O yüzden elimin altında olsun istedim. Vallahi bu vlog çok karışık bir vlog oldu arkadaşlar. Yani mutfağı temizledik diye hatırlıyorum. Kargo falan açtık. Aldıklarımı gösterdim. Öyle. Umuyorum izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Yani, e, şu an için yani her hafta bir tane video atmaya çalışacağım. Ya en azından bu çekinme şeyimi çıkartmak istiyorum. Yani çünkü eğer bu işi yapmak istiyorsam, işte değil bu hobiyi yapmak istiyorsam kendi adıma bunu yapmak zorundayım. Öyle bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.